Hepinize selamlar gençler. Evet, bugün sizlerle birlikte FNAF filmine gideceğiz. FNAF iki filmine gideceğiz ve küçük bir vlog yapacağız. Yani FNAF iki filmi vlog videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi hazırlanacağım ve çıkacağız sizlerle beraber. Umarım e, zaten çok güzel bir film e, olduğunu biliyorum. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bu arada ben bayağıdır bekliyordum ikinci filmin çıkmasını. Ve sizlerle beraber şimdi FNAF iki filmine gideceğiz. Ee, ilk öncelikle abone olup like atmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman yavaşça videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an yoldayız. Ee, birazdan gideceğiz ve e, filmi izleyeceğiz falan filan. Sonra videonun işte izledikten sonra filmi yorumunu sunacağım size. Evet arkadaşlar, şu an yemek yiyoruz Yetik'le. Öyle şimdi biraz takılacağız, dolaşacağız falan, sonra gideceğiz işte sinema yerine. Biraz çekeceğim ama filmi tamamen tabii çekemeyeceğim. Tek başını ve sonunu çekerim. Sonra işte e, videonun da sonlarına doğru yorumumu vereceğim. Sonra video bitecek. Böyle e, bir video olacak arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, burada sinemanın merdivenlerden çıkıyoruz. Ee, gördüğünüz gibi gayet e, güzel merdiven. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi salona geldik. İşte şu an bekleyeceğiz. Ee, bir, bir saat civarı, tam bir saat, evet tam bir saat sonra film başlayacak. Ee, öyle çok heyecanlıyım gerçekten, yorumum bu olacak, çok heyecanlıyım. Ee, bütün fragmanlarını izledim tabii ki. Ee, yıllardır e, takip ettiğim ve oynadığım bir oyunun ikinci filmi çıkıyor. Ee, o yüzden çok heyecanlıyım. Yani daha nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. Bakalım neler olacak. Çok e, sabırsızlanıyorum. Dediğim gibi birkaç sahnesini çekerim ee, ama her sahnesini çekemem ve videonun sonunda da yine yorumlarına sizler olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi e, birkaç yiyecek içecek göstereyim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi falan filan. Şöyle. Arkadaşlar şimdi girdik e, salona. Burada annem var. Evet. <laughs> E, şimdi birazdan başlayacak film. Saat kaç? Evet, bir e, on, on altı dakika içinde başlayacak film arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Zaten anlattım e, ne hissettim.
Eyo. Das war so geil. Anne bak. Anne kalk. Anne. Evet arkadaşlar, aslında ben e, filme bayağı önce gittim. Bir üç hafta önce falan gittim ama videoyu biraz geç yayınlamak zorunda kaldım.
Evet.
Hepinize selamlar tekrardan. Evet arkadaşlar, filmi izledik. Çok çekim yapamadım. Hem salondakileri rahatsız etmemek için hem zaten e, telif de yerdik. O yüzden çok çekim yapamadım arkadaşlar. Birkaç tane sahne çekim yaptım. E, öyle e, yani şimdi yorumuma geçeceğim arkadaşlar. Gerçekten e, filmde tüylerim diken diken oldu. Çünkü ben yıllardır bu oyunu e, izliyorum. Yani her şeyini didik didik biliyorum, oynuyorum falan filan. E, ve filmi çıktı zaten. Birinci filmini beğenmiştim ama ikinci hızlı gelişti olaylar arkadaşlar. Yani e, birkaç tane sahne söyleyebilirim. Mesela e, ilk film başlarında işte Charlie e, falan öldürülüyordu e, William Afton'dan. Yani oyundaki ölümden biraz daha farklı ölüyor. Restoranın içinde ölüyor falan. Bir mutfakta bıçaklanıyor falan. Sonra geliyor sahneye bağırıyor. E, elinde de kardeşim çocuk falan filan var. Kardeşimin olduğu bel- belirli değil yani ben e, öğrenmedik orada ne olduğunu. Ama işte bir çocuk var elinde falan, sonra çocuk e, yaşıyor ama. Yani sonra gidiyor ailesine falan, çok de- detaylı bilgiye çok gerek yok aslında falan filan. Sonra e, yavaş yavaş aşağı düşüyor. Sonra Puppet ile tekrar çıkıyor falan, öyle bir sahne var. Yani filmi öyle başlıyordum. Sonra Vanessa'nın küçüklüğü e, falan rüyalarında işte küçükken yaşadığı travmalar falan oluyor vardı vesaire vesaire. İşte sonra Circus Baby'yi görüyordu falan dolabın içinde bir yerde, e, babasının çalıştığı odada falan öyle sahneler vardı. Ve sonlarda da işte e, Michael yardım istiyordu. E, Toy animatrikler ve, ve Puppet onlara e, öldürmek istiyordu bütün şeyle. Sonra işte eski e, robotlar geldi, hepsini parçaladı, bum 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 yaptı falan. Toy, toylardan bahsediyorum. Toy e, animatrikleri parçaladılar. E, oyuncu animatrikler. E, öyleydi yani. E, Sonra sonda da filmin sonunda da Michael e, bizden uzak dur dedi Vanessa'ya falan. Vanessa da Popo tarafından ele geçirildi. Öyle bir son vardı. Ve sonunda da zaten gördüğünüz az önce Springtrap'i gösteriyorlardı arkadaşlar. Ve üçüncü filmde de işte üç tane adam geliyor ve korku müzesi açmak için böyle o dükkanda ne varsa ne yoksa topluyorlar falan. Üçüncü filmde e, Michael'ın Michael da oraya gidecek, yüzleşecek falan işte yine Vanessa ile falan filan. Ama Vanessa ele geçirildi yani, muhtemelen kurtarılır falan filan. Öyle. Yani benim demek istediğim bir yorum daha var. Ben filme on üzerinden on verdim. Annem de on üzerinden yedi verdi. Ve başka diyeceğim pek bir şey yok. Ee, Bir hikayesine özel de geçebiliriz isterseniz arkadaşlar. Bir hikaye videosu yapabilirim. Ee,